Ortak Payda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Derya. Bugün sizlerle çekim yasasının anda kalma pratiğini konuşacağız. Ama öncelikle kendi kanalım olan Özgür Kız Derya kanalına abone olmanızı istiyorum. Üstte köşede tam şu anda çıkan karta tıklamanız yeterli. Bu sadece birkaç saniyenizi alacaktır. Anda kalalım. Çekim yasası pratiklerinden biri de anda kalmaktır. Yani içinde bulunduğumuz anı yaşamaktır. Şimdinin gücünü kullanmaktır. Peki nedir anda kalmak? Bir boş vermişlik, sorumsuzluk, plansızlık hali midir? Yoksa hiç kimseyi, hiçbir şeyi umursamadan rastgele bir yaşama hali midir? Tabii ki bunların hiçbiri değildir. Anda kalmak, şimdi de kalmak, her şeyi zamanında yaşamaktır. Geçmiş ve gelecek arasında kaldık. Anda kalmak sadece içinde bulunduğumuz ana odaklanmaktır. Oysa bizler geçmiş ve gelecek arasında sıkışıp kaldık. Geçmiş bir hapishanedir. Yaptıklarımızla, yapamadıklarımızla bizi esir alan bir hapishane. Keşkelerle, pişmanlıklarla dolu kocaman bir mazi. Gelecek ise henüz gelmemiştir. Bir vehim, bir hayal, bir ihtimaldir. Geleceğin endişeleri, kaygıları bugünümüzü doldurur. Geçmiş ve geleceğin arasında sıkışıp kalarak bugünümüzü unuturuz. Kendi ellerimizle yok ederiz. Geçmiş ve geleceğin çocukları oluruz adeta. Geçmişin pişmanlıkları, keşkeleri ve geleceğin endişeleri, kaygıları ile bugünümüzü sileriz. Artık içinde bulunduğumuz anın tadını alamayız. Sevgisini alamayız. Hiçbir şey bize bir tat vermez olur. Oysa ki bir savaş alanını düşünelim. Tüm askeri komuta merkezdedir. Biz bunu henüz düşman yokken sağa sola gönderip merkezi boşaltır ve zayıflatırsak düşmana açık hedef hale gelmişiz ve kaybetmeyi garantilemişiz demektir. Biz de sabrımızı, dayanma gücümüzü geçmişe ve geleceğe dağıttığımızda merkezi, yani şu anı, şimdiyi zayıflatıyoruz. Ve şu an lazım olan dayanma gücünü bitirmiş oluyoruz. Hem de bir hayal için.
Geçmiş ve gelecek sadece bir hayaldir. Beynimiz bize geçmiş ve gelecek hayalini sürekli kurdurur. Oysa tek gerçeklik vardır, o da içinde bulunduğumuz andır, şimdidir. Geçmiş geçmiştir, bitmiştir artık. Onu değiştirmeye hiçbir şekilde gücümüz yoktur. Bizim geçmişle ilgili hatırladıklarımız sadece yaşanan olayların bizde hissettirdiği duygulardır. Gelecek ise zaten ortada yoktur daha. Bir ihtimaldir, bir vehimdir. Bir hafta sonra aç kalma ihtimaliyle o zamanın yemeklerini şimdiden yemeye kalkmak neyse, gelecekle ilgili endişe ve kaygılara kapılmak da aynı şeydir diyebiliriz. Beynimizin bu oyunundan kurtulup ana odaklanmamız lazım. Şu anı görmemiz lazım. Tek gerçekliğimiz içinde bulunduğumuz şu anı görmek. Elbette geçmişten ders alıp geleceğimizi planlayıp şekillendireceğiz. Ana odaklanmak demek geçmişi ve geleceği yok saymak, onları sıfırlamak demek değildir. Sadece onların bataklığında boğulup kalmamak demektir. Geçmişte yaşadığımız olay her neyse, hangi kişiyle hangi duyguyu hissetmişsek, onlar bizim bugünümüze, elimize, kolumuza, boyunlarımıza vurulmuş prangalar gibidir. Bizim ilerlememizi, hareket etmemizi engellerler. Bir kısır döngü içinde aynı olayları düşünür düşünür dururuz. Yapabileceğimiz hiçbir şey de yoktur. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım demek dışında. Oysa ki ana odaklandığımızda şimdiyi görürüz, şu anı görürüz, elimizde olanı görürüz, şu an sahip olduklarımızı görürüz. Bir temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze getirmeyiz. Böylelikle hayatı, şu anı hem kendimize hem sevdiklerimize zehir etmeyiz. Ana odaklanalım ve anda ne varsa onu yaşayalım. Gülmemiz gerekiyorsa gülelim. Ağlamamız gerekiyorsa ağlayalım. Sevinmemiz, mutlu olmamız gereken bir olay varsa mutlu olmasını bilelim. Ağlamamız, üzülmemiz gereken bir olay varsa da bunu bastırmayıp o an o duyguyu salıverelim. Ertelediğimiz, bastırdığımız duygular gelecekte bir kar topu gibi büyüyerek bir yerlerde yutmak için bizi beklemektedir. Belki bir hastalık, belki bir ruhsal bozukluk olarak karşımıza bir dev gibi çıkacaktır. Onun için duygularımızı şu anda yaşayalım. Duygularımızı, hissiyatımızı geçmişe ve geleceğe dağıtmayalım.
Unutmayalım, şu an içinde yaşadığımız şimdi de bir zamanların geleceğiydi. Şu anın planlarını kuruyorduk. İşte o gelecek geldi. Ama biz mutlu değilsek o zaman şu an gelecekte hayalini kurduğumuz şeyler geldiğinde de mutlu olamayacağız demektir. Anda kalmak hayatımızın temel kurallarından biri olmalıdır. Bırakın artık geçmişte olanları düşünmeyi. 30 yıl önce kayınvalidenizin düğünde neler yaptığını, 10 yıl önce görümcenizin size neler söylediğini, arkadaşınızın ihanetini, eşinizin kutlamayı unuttuğu evlilik yıl dönümlerini bırakın artık. Olayları, kişileri düşünmeyi bırakın. Zihninizi, duygularınızı özgürleştirin. Affedin. Affetmek demek sizi üzen kişileri kabul etmek, onaylamak anlamına gelmez. Artık onları düşünmeyi bırakın. Onları hayatınızdan çıkarın. Siz onları düşündükçe kafanızda onlara yer veriyorsunuz. Hayatınızda onlara yer veriyorsunuz. Düşündükçe onlarla enerji bağları kuruyorsunuz ve onlar ya da onların benzeri kişiler sizin hayatınızda kalmaya devam ediyorlar. Öyleyse özgürleşelim, bırakalım, affedelim. Dediğimiz gibi affetmek, onaylamak anlamına gelmiyor. Bu konuyla da ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. İnşallah beraber affetmenin anlamını da göreceğiz. Beynimiz ve bilinçaltımız olumsuz düşünmeye meyillidir. Bunun nedeni ise bizi, bedenimizi, hayatımızı olası risklere karşı korumaktır. Ancak ölçüyü kaçırırsak bu bize bugünümüzü ve hatta sevdiklerimize zehir eder. Hatta birçok fizyolojik ve psikolojik hastalıkların temelinde de bu endişeler ve kaygılar yatmaktadır. Anksiyete bozukluğunun temelinde de yine fazlaca abartılmış endişeler, kaygılar vardır. Hatta kişiler bazen o hale gelebiliyor ki kapıdan dışarıya çıkamaz duruma geliyor. Onun için ölçüyü korumak çok önemli. Peki anda kalmayı nasıl başarabiliriz? Bu çok zor olmasa gerek. Belli pratiklere dikkat ettiğimizde ana odaklanmayı öğrenebiliriz. Şimdinin gücünü kullanalım. Kendimizi geçmişten ve gelecekten kurtarıp şu ana odaklanalım. Ana odaklanmak için çalışmalar yapalım. Bunu öğrenelim. Evet, ana odaklanamama belki de çocukluktan, bebeklikten getirdiğimiz bir alışkanlık. Pek çok anne babanın yaptığı bir hata vardır. Belki bizler de yapmışızdır. Çocuklarımızın önüne televizyonu açıp, çizgi filmi açıp, çocuk ona odaklanmışken bir yandan yemeğini yedirmeye çalışmak.
Evet, çocuk ne yediğinin farkında değildir. Yediği yemeğin tadını almamıştır, alamamaktadır. Çünkü odaklandığı şey farklıdır. İşte o çocuk büyüdüğünde yetişkin bir birey olduğunda ise aynı alışkanlık devam etmektedir. Yemek yerken bir elimizde cep telefonu veya karşımızda bilgisayar, cevap veremediğimiz maillere cevap vermeye uğraşırız. Yediğimiz yemeğin farkına bile varmayız. Belki ne yediğimizi bile görmeyiz. Tadını almayız. Evet, öncelikle yaptığımız işin dışındaki her şeyi bir kenara itelim ve sadece o işe odaklanalım. Yemek yiyorsak yemeğin tadını alalım. Kokusunu hissedelim. Sıcaklığını, soğukluğunu bilelim. Eğer doğada yürüyüşe çıkmışsak kafamızdaki o 40 tilkiyi bir kenara bırakalım. 40'ını da bırakamıyorsak en azından yarısını bırakalım. Önümüzdeki, çevremizdeki ağaçları, temiz havayı, çiçeği, böceği, kuşu görelim. Onlara odaklanalım. Hatta bazen sadece nefes alışımıza odaklanalım. Nefesin vücudumuza nasıl girdiğine, vücudumuza nasıl yayıldığına ve tekrar vücudumuzdan, ağzımızdan nasıl çıktığına odaklanalım. Nefesimizi izleyelim. Araba kullanıyorsak sadece araba kullanmaya odaklanalım. Bir çiçeği kokluyorsak sadece ondan aldığımız kokuya odaklanalım. Rengine bakalım, şekline bakalım. Çocuklarımızla oynuyorsak kafamızdaki yapılacak ev işlerini bir kenara koyalım. Sadece onunla o anın tadını çıkarmaya bakalım. İşte ana odaklanarak belki de en güzel, en kaliteli zaman dilimlerini yakalarız. Kısacası geçmişi geçmişte bırakıp sırtımızdan o yükü indirelim. Geleceğin yükünü ise omuzlarımızdan indirelim. Şimdiyi kucaklayalım. Sevgimizi ve enerjimizi şimdiye aktaralım. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Videomuzu beğenmeyi, Ortak Payda kanalına abone olmayı, yeni gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım. Sevgiyle, sağlıkla kalın, hoşça kalın.